Evet, yeniden merhaba. Bugün sizlere yine böyle geçirdiğimiz pandemi günlerinin stresi, yoğunluğu altındayken rahatlamaya çok ihtiyacımızın olduğunu bildiğim için bu konulara biraz daha öncelik tanıdım. Daha sonra asanalarla da devam edeceğiz videolarımda. Meditasyona hazırlık çalışmaları, hatta meditasyon çalışmaları da olacak ama bugün yine sizi biraz farkındalık oluşturmak ve rahatlatmak istedim. O yüzden yoga matınızı ya da rahat dümdüz yatabileceğiniz bir yer varsa lütfen orayı ayarlayıp sırt üstü yatmanızı isteyeceğim. Dizlerinizde, kalçalarınızda ve kasıklarınızda herhangi bir sorun yoksa eğer, ayak tabanlarınızı birleştirip dizlerin iki yana açılmasını sağlayarak da yatabilirsiniz. Ama bu size çok rahatsızlık verecekse eğer, ayak tabanlarınızı yere koyarak da devam edebilirsiniz. Hangisini bedeniniz istiyorsa. Üşümenizi istemiyorum. Üstünüzde ince bir örtü olması güzel olabilir. Ve vücudunuzda sizi sıkan hiçbir aksesuar olmasın lütfen. Saç tokası, gözlük, sıkan bir aksesuar, eşofman lastiği bile sizi sıkmasın. Yerde yatan sadece bedenini fark et. Ve kulağına sadece benim sesim gelsin. Sırt üstü yerde yattın. Gözlerin kapalı. Önce çeneyi gevşetmek üzere alt çeneyi sağa sola hareketlendir. Gerginlik var mı yok mu önce onu fark et. Belki bütün bu stres sebebiyle korkular, endişeler, sen fark etmesen de bedeninde kayıtlarını alıyor. Ve belki de gece dişlerini gıcırdatmana ya da çeneyi iyice sıkmana neden oluyor. Bunlar stresi uzaklaştırmadan yatağa girdiğimiz için oluyor. Ve sabah belki de sebebini bilmediğin baş ağrılarıyla uyanıyorsun. O yüzden bütün bu çene bölgesini gevşek kılmak üzere alt çeneyi sağa sola hareketlendir. Dişlerini iyice bir sıkıp gevşek bırak. Dudaklarını büzüp gevşet. Bırak dudak kenarları iki yana doğru kayıp gitsin.
Nefesine odaklan şimdi. Bak bakalım nefesin nasıl? Rahat mı akıyor? Yoksa bir telaş içinde mi? Endişe mi var nefesinde? Korku mu? Yoksa gayet de güzel yerde yattığını hisseden bir nefes mi alıp veriyorsun? Bunun farkına var. Hiçbir yargıda bulunma. Sadece fark et. Ve şimdi odak noktası bütün bedeninde olsun. Bak bakalım bütün bir bedenine. Bugün ne halde? Sana neler söylüyor bedenin, duymaya çalış. Ağrıların, sızıların var mı? Varsa nerelerde? Ya da bir gerginlik hissediyor musun kaslarında, bedeninde? Herhangi bir rahatsızlığın var mı? Belki de bunların hiçbirini hissetmiyorsun. Çok da sağlıklı ve canlı hissediyorsun kendini. Bu da olabilir. Fiziksel farkındalığını oluştur. Bugün bedenen ne haldesin fark et. Ve şimdi zihnine bir bak. Bak bakalım zihin sana neler söylüyor. Onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Bir sürü plan, proje, hesap, kitap. Bu işin içinden nasıl çıkarım, onu nasıl öderim, bu program nasıl olacak, bu proje bitecek mi gibi ardı arkasına bitmeyen sorular. Film şeridi izler gibi izle. Hiçbirine takılma. Zihnindekileri görmeye çalış. Sanki bir metre yukarıdan önce bedenini izledin, neler olup bittiğini fark ettin. Şimdi zihninden geçenleri görmeye çalışıyorsun. Olumlu olumsuz bir sürü düşünce gelip geçiyor, değil mi? Hiçbirine takılma, dalma, yorum yapma. Sadece zihninin durumunu fark et. Zihinsel farkındalığını oluştur. Ve son olarak ruhuna bir bak. Ruhunda neler olup bitiyor? Fırtınalar mı kopuyor? Yoksa durgun bir deniz gibi mi? Ruhun farkına var. Belki bir şeylere kızdın, birilerine. Evin içinde fazla kalmak herkese fazla geldi. Herkes birbirine didişiyor olabilir. Canın sıkılmış olabilir. Yalnız kalmak isteği olabilir. Ama bütün bu durumların sendeki psikolojik etkisi ne? Bunun farkında mısın?
Fark et. Kimseyi yargılama. Kendini hiç yargılama. Akıp giden zaman içinde ruhsal farkındalığını oluştur. Bugün bu haldesin. Kabul et. Ağırlıkta hangi duyguyu yaşadığını da fark et. Öfke mi var? Durgunluk mu? Üzüntü mü? Sevinç mi? Tüm bunların farkına var. Beden, zihin ve ruh farkındalığını oluşturdun bugün. Tüm bunları düşünürken sadece anda kaldın. Ve anda kaldığın anda aslında beynin işte o anda rahatladı. Başka bir şey düşünmedi çünkü. Ve şimdi odak noktası nefesinde olabiliyor mu onu araştır. Bak bakalım nefeslerin rahat akıyor mu? Yumuşak bir dalga gibi nefesin içine girip, yumuşak bir dalga gibi bedeni terk ediyor mu? Tam nefeslere ulaştığında en az 10 kez tam nefes alıp ver. Sadece nefesine odaklan. Vücudunun yere değen her noktasını hisset. Yavaşça bedeni hareketlendirebilirsin. Sevgiyle.